En iyi bildiğin derstir, derttir. Dediğinin aksini söyler, hep delirtir. Yakana yapışır, hep isteriktir. Su verirsin, aşk ister, yetmez müsriftir. O elini verirsin, kolun yok, fare kapanı kopartır. Yarım yamalak sözleri sanki kitaptır. O yere bakan yüzleri kaçak aşifteee. Kim ne derse desin bu işe, dünya yuvarlak bi dolap içinde şişe. Döner durur herkes aşifte. Hadi kulak verin, muammaya cevap verin. Bil bakalım, hadi muammayı çöz bakalım. Anlattıklarım yetmezse sözlüğe bakalım. Yazmaz bi kitapta saydıklarım. Yaşayana, sanana, kanana biz ne yapalım? Bil bakalım, hadi muammayı çöz bakalım. Anlattıklarım yetmezse sözlüğe bakalım. Yazmaz bi kitapta saydıklarım. Yaşayana, sanana, kanana biz ne yapalım? Hadi bulamadıysanız yardımcı da olalım. İki ayaklı ama yürüdüğü yollar hep kokurdan. Başı dik, omurgası hamurdan. Elleri boş, gözleri hep yaş, acıdan. Hey bu son desteğim, hadi artık çözümleyin. Yoksa tarifime yön gerek, anlatmam için bi beden verin. Saçlarım süpürge dese sözlerini boş verin. Her isteği yerine gelse bahane çok ki aferin. Buldun işte, çözdün işte. Buldun işte, çözdün işte.